Buradaki şeylerde hem glutaminde hem çinkoda, glutamin eksikliğinde aslında belirtiler ne görebiliyoruz? Çinkoda eksik olduğunda neler görebiliyoruz?
Şöyle aslında glutamin eksikliği çok gözle fark edilebilir ya da hasta hani bir diyalize kadar gitmiyorsa hani fark edilebilecek bir eksiklik değil.
Evet.
Ama ne olur mesela yaralar geç iyileşir.
Bunları öğrenmek istiyorum.
Mesela kas yıkımı başlar. Özellikle bu ileri yaşlarda kolesterol hastalarında mesela kas yıkımı glutaminle ve koenzim Q10'le birlikte bir etki mekanizması var, reaksiyonu var.
Hı.
Bunlar zamanla vücutta yok olur ve hızlanır. Çinko eksikliğini aslında tüm temel yaşamsal şeylerde bir eksiklik olarak görürsünüz. Cilt kuruluğu, saç dökülmesi, tırnaklarda beyaz noktalar.
Evet.
Hani bunlar gözle görülebilen reaksiyonları. Büyüme gelişme geriliği mesela, boy kısalığı.
Süper.
Başka ne olabilir? İleri yaşlarda hafıza, konsantrasyon, odaklanma sorunlarındaki eksiklikler. Bunların hepsi çinko eksikliğinde görülür. Çinko hayati, hani demirden bahsettik. Yokluğunda oksijen yok, nefes alamıyor hücreleriniz. Çinko da şu, yokluğunda hücreleriniz doğru bağlantıları kuramıyor aslında.
Hı.
Hani bu açıdan çinko çok önemli. Glutamini birçok şeyden sentezleyebiliyor insan vücudu. Hani mesela sporcularda çok yoğun kullanılır, diyaliz hastalarında kullanılıyor glutamin. Tabii bunlar çok yüksek dozlarda. Ama laktofermin içeriğindeki glutamin bir glutamin takviyesi yerine geçecek bir madde değil. Hani ciddi bir glutamin eksikliği varsa farklı takviye edilmeli ama o eksiklik de çok ciddi hastalıklarda oluyor.
Evet.
Laktofermindeki amacı bağırsak hastalarının geçirgenliğini azaltmak ve yara iyileşmesini hızlandırmak. Yani enfeksiyon kontrolüne destek olmak.
Evet.